Yolculuğumuza başlamadan önce Önder Alışveriş Merkezi'nden alışverişimizi yapıyoruz.
Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sunar.
Kıbrıs'ın Mutfağı programında bu hafta İskele'deyiz. Fatma Akejder'in evine konuk oluyoruz. Fatma Nene.
Geldim.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öpüşme yoktur.
<laughs>
<laughs>
Kahve içtim telveli, aklımdan ettin beni. Ta uzaklardan geldim bir yol göreyim seni. Ta uzaklardan geldim bir yol göreyim seni.
Havlumuzda asma, yorganı yağlı basma. Bizde göynün yoksa sokağımıza hiç basma.
Kahve içtim telveli, aklından ettin beni. Öyle bir yer sevdim, hem oynak hem cilveli.
Evet Fatma Neneciğim, seni tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma Akejder. Tabii baba ismi Fatma İbrahim. Evlendikten sonra Fatma Süleyman, Fatma Akejder olduk. <laughs> Soy ismi de olunca. 1940 doğumluyum. Dohni, Taşkent doğumluyum. Biz 11 kardeşik.
12.
12 <laughs> kardeşik.
Ne güzel.
Ama iki kardeşimiz şehit oldu. Dohni, Taşkent şeylerinde işte. Daha yakın akrabalarda. 13 yaşında nişan oldum. 2-3 sene nişanlılık aldık.
17'ye oğlumla beraber çıktım. 17 yaşında doğum yaptım ben. Yani daha girmeden 17'ye. 3 oğlan bir kızım oldu.
Allah bağışlasın.
İşte göçmen olduk, bu yana geldik.
Evet Layık Hanım.
Onlarla işte.
Sizi tanıyalım.
Ben de Taşkent'te, Dohne'de doğdum. 1958 doğumluyum. 74'te bu tarafa geçtik. Ablamın anlattığı gibi aynı şeyler biz de yaşadık. Bu yana geldik. Bu yanda 74-75'te nişan oldum. Evlendik. 76, 77'de oğlum oldu. Yani 17 yaşında ben de çocuk sahibi oldum. Böyle işte ablamın çoğu anlattığı gibi hayatımız işte böyle.
Evet. Peki günleriniz nasıl geçer?
Günlerim benim iki tane toruncuğum vardır. Oğullarım işte İskele Belediyesi'nde çalışır. İkisi de. İki tane toruncuğum vardır. Onlarla günüm geçer. Dersleriyle, okula götürüp getirmeyle. Böyle.
Evet. Peki böyle sabah kahvelerinde komşular hep bir araya gelir misiniz?
Ya gelirik, ha, gelmediler bugün, çekindiler herhalde.
Ya gelir. Ha.
Evet. Bugün bizleri gördüler. Bizim inan kahveyi içtiniz, Sultan kahveyi.
11'de 11 dedi mi komşularımız? İki komşum var
Mutlaka toplanır.
Evet.
burada benim.
Evet.
Gelirler, otururuk, kahvemizi içerik, sohbetimizi yaparık 12'ye kadar, bir saat. Herkes kalkar evine gider.
Evet. Fatma Anneciğim, bugün bizler için neler yapacaksınız?
Tatar böreği yapacağım size. Uyarsa hellim kıyma böreği de yapabilirim.
Tamam.
Kıymamız kalırsa kıyma böreği de yapalım.
Hellimli zeytinli yapıyoruz.
Hellimli zeytinli yapıyoruz.
Yemeğe, hamur işlerine merakınız nasıl başladı?
Benim kocam çok meraklıydı hamur yemeklerine. Ben bilmezdim. Nenem gelir yapardı bize. Nenem de ovaya giderdi. Tarlaları vardı. Ovaya giderlerdi. Gelirdi akşamüstü. Nene gel bize erişte yap. Nene gel bize bilmem ne yap. Acırdım. Çok yorulurdu çünkü. Bir gün durdum. Bir parça hamur tuttum. Parçaladım, onarttım. Parçaladım, onarttım. Erişte yaptım kendilerine. Nenem de gelince ilk hamur işim erişte.
İlk hamur işiniz erişte.
Geldi nenem, götürdüm ona da. Oo kızım dedi, ne beklemedin, geleyim de yapayım. Yok artık ben yapacaktım. Sen yoruldun çok. Öyle öyle hepten artık nenemden öğrendim hamur işini. Ben her şeyi bir de ben nenemden öğrendim zaten.
Evet.
Ya merak olunca aslında yani görerekten
Ha.
Evet.
öğrenebilin.
Sizin merakınız var mı?
Benim de merakım vardır hamur işlerinde. Çünkü eşim pek hamur işlerini sevmez ama annem babamdan onları çok sevdikleri için çocuklarım da, hatta çocuklarım bile hamur işlerine girer yani.
Ya hepimizin çocukları.
<laughs> Evet, hamur işlerine girerler yani. Çok severek biz tatar böreğiymiş, böreklermiş, zeytinliymiş. Yani bunları her şeyiyle yaparız.
Her şeyi.
Beğenerek yani.
Evet, o zaman yapımlarına başlayalım.
Başlayalım.
Evet Fatma Anneciğim, Tatar böreğimiz için malzemelerimizi sayalım.
Önce kıymamız var. Kırmızıgil et pazarından.
Et pazarından,
Unumuz var, Arun. Maydanozumuz var. Karabiberimiz, tuzumuz, soğanımız. Arden hellimden de sizler için hellimli zeytinli yapacağım. Hellimli için, zeytinli için de yağımız var, zeytinyağımız, kolyandromuz, gene soğanımız.
zeytinyağımız, kolyandromuz, soğanımız.
Tuz az kullanırız ama söyleyelim tuzumuza. <laughs>
Evet, önce Tatar böreğimizin hamurunu yapıyoruz.
Evet. Ben böyle size hamuru yoğururken Ali Bey'in annesinden de bahsedeyim size, Şerif Hanım'dan. Çok iyi bir arkadaşımdı. Hala daha ararım kendini. Beraber turlara giderdik. Böyle hamur yemeği yaptığımda tatlı yaparsaydım ona tuzlusunu götürürdüm. Çünkü şekeri vardı ya, yemezdi tatlı.
Evet.
Ha, bak bu Arap tatlısı dediğim, ona şeysiz yapardım. Şerbetsiz, şekersiz yapardım yaptığımda. Çok memnun olurdu. Gel Fatma Hanım, gel gece oturalım. Bazı gece giderdim. Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. Kız kardeşi de vardı. Ayşe Hanım yanında oturur, çağırırdı. Be Ayşe, gel de Fatma Hanım bundadır ha. O iki kardeş o kadar şen konuşurlardı, o kadar şen. Yani dünya marazın olsa unuturdum onun yanında. Çok iyi bir hanım, çok. Çok üzüldüm yani böyle şeyine. Hiç hak etmedi o kadın o çektiklerini. O kadar iyi bir insanıydı.
Evet, ışıklar içinde uyusun.
Ne bir...
Bugün onu da anmış olduk.
Evet. Tatar böreğimizin hamuru hazırdır şimdi. Hellimli zeytinlimizin hamurunu tutacağız ki bu dinlenene kadar, bunu yapana kadar onun da hamuru kabarsın.
Hamurunu yoğuruyoruz.
Ona da zeytinli, hellimli için hamurumuzu yoğuruyoruz.
Evet, üzerini örtelim.
Tamam.
Yağımızı
Şimdi mayamızı koyuyoruz. Biraz da tuzumuzu ekliyoruz. İlla ki konacak tuz hamura ve yoğuruyoruz. Evet.
Kıvamına geldi hamurumuz. Bunu şimdi bir kenara alacağız. Kabarması için. Biz tatar böreğini yapıncaya kadar bu da kabaracak.
Evet Fatma Neneciğim, şimdi tatar böreğimizin iç harcını hazırlıyoruz.
Evet.
Peki püf noktalar nelerdir? Nelere dikkat etmemiz gerekir?
Önce kıyma solacak. Kıyma solmadan evvel soğanı korsan erir, soğan görünmez içinde. Kokusu olmaz o zaman, güzel olmaz.
Evet.
Ama böyle solduğu zaman şimdi soğanını da koyuyoruz.
Evet, soğanı da ekliyoruz.
Evet, soğanı da ekledik. Soğanının da kavrulunca maydanozunu koyacağız. Ondan sonra
Harcımız hazır.
harcımız hazır. Başlayacağız yapımına. Kullandığımız kıyma da canım Kırmızıgil et pazarındandır.
Kırmızı Gilet pazarında.
Dana ve döş. Ve çok güzel bir kıymadır yani. Güzeldir kıyma. Beğendim, hoşuma gitti. Daha güzel olur. Dana kıymasıyla döş karıştığı zaman daha lezzetli olur. Sadece dana lezzetli olmaz.
Evet, daha sert olur o hem biraz.
Ha, daha sert olur. Ha bak, besli alırsan o da çok yağlı olur. Besli de çok, evet.
Evet, o da biraz kakar.
En güzeli dana ve döş. Kıymanın kavrulduğunu anlamak için suyunu çeker, yağında kalır, çıt çıt etmeye başlayınca kavruldu demektir. Tamamdır o kıyma.
Yapımına başladık tatar böreklerimizin.
Tamam.
Biz eski usul yaparız. Bazıları böyle bu şekilde bırakır, yok.
Evet, üçgen şeklinde.
En güzeli böyledir. Hatta yani ben çocuklara yaptığım zaman yoğurdundan sarımsağı çırparım, dökerim üstüne.
Üzerine sos olarak.
Onun üstünden de pul biber kavururum yağda, gezdiririm üstüne.
Evet.
Çok güzel olur. Çünkü çocuklar acılı severler çok.
Evet, biz de öyle. Ben de hamur işlerine çok meraklıyım Fatma Nene.
Ya ben de vallahi. Ya çocuklar kızar bile çocuklar bak.
Mutfakta uğraşmayı çok severim.
Yapma artık. Aa, yapamam, yapma.
Tamam mı Fatma Nene?
Tamamdır, tamam, güzel oldu. <laughs>
Fatma Neneciğim, çocukluk anılarından da bahseder misin bizlere?
Aa, çocukluk anılarımdan tabii durursak da çocukluk anılarımı.
Böyle hamur işi yaparken.
Şimdi ben nasıl diyeyim sana, artık çocukken çok güzel geçmedi çocukluğum. Çünkü annemle babam ayrıldıydı. Biz eve yan halinde kaldık. Ha bak, kız kardeşimi nenem aldı beslerdi. O rahatıdı. Kardeşim de annemdeydi. Ben de babaya verdilerdi eve anneye. Ben çok zorluk çektim eve annede. Çok zor.
Böyle güzel anılarınızdan bahsedelim.
Ha, tamam. Nenem, bizi nenem besledi.
Evet.
Nenem böyle hamur yemeği yaptığında giderdim yanına. Meraklıydım yani ben. Ha, göreyim. Nene ben de yapayım derdim. Yani yok, tokanma. Sonra köfte yapardı nenem. Bulgur köftesi.
Titiz kadındı diye.
Ha, çok çok titiz kadınıydı. Ararsaydım uzanayım biraz bulgur alayım ben de yapayım. Yok dedi bana, tokanma. Tokanma da sonra müşteriler görür de iğrenir derdi. Aha böyle, nene nasıl alışacağım? Aha böyle gör dedi bana da alışayım. Görerek ben yani bulgur köftesi de yaparım. Nenemden öğrendim hep. Görerek. Bunları da görerek anlattım size.
Evet.
Yani <laughs> nasıl yaptım?
Öyle. Tokandırtmazdı bizi. Ama derdi bu böyle olacak, o öyle olacak. Böyle yapacaksın kızım. Hep onun tarifleriyle ben öğrendim her şeyini de.
Evet.
Hatta derdi, bak erkek erkektir ha derdi bana. Karşı gelmeyecek. Kocana karşı gelmeyeceksin kızım. Bir şey söylerse boynunu eğeceksin derdi. Bir şey karşı gelirsen o da sana cevap verecek, büyük kavga olur sonra derdi.
Evet.
İstersen kocanla geçinesin, karşı vermeyeceksin. Bunları hep öğretirdi bana, söylerdi. Nerede yapalım? Yeni nişanlıydık. Biz çocuk ya. Ramazan bayramıydı. Herkes köyden otobüs doldu şeye gidecek. Hala Sultan'a gidecek. Görümcem de ben de nişanlı. İstedik bizi de götürsünler şeye. Hala Sultan'a götürmediler. Ne onunku ne benimki. Bir de arkadaşımız daha vardı, okul arkadaşımız. Gidersiniz gidelim, erik toplayalım. Nereden toplayacağız erik? Aha dayımın bahçesinden. Tamam giderik. Erik zaman erikler yeni başladıydı pişmeye.
Evet.
Çocukluk ya, ekşili şeyleri severdik. Gittik biz topladık. Ne kadar yiyecektik zaten <laughs> üstünden erik. Birer de mendilciğimiz vardı. Doldurduk o mendilcikleri de gelirik. Ellerimiz sallana sallana yolda gelirik. Bir de baktık kızcağızın dayısı hayvanın üstünde binili gelir. Gördü bizi. Anladı şu onun bahçesinden gelirik. <laughs> Geçerken onun da evi yol üstünde. Dur dedi gideyim bir dayıma sesleneyim de öyle çıkayım. Kızcağız girdi içeri çıkmaz, girdi içeri çıkmaz. Bir de duyarık bir bağırma. Topladı gelin çocuklarını da götürdük. Daha baslar da vardı dedi. <laughs> Topladık da götürdük. Da yoldular bana erikleri. Aman dedim görümceme bizi söyler. Kaç kaçalım. Da Emine çıkmaz ya.
Kaçtınız.
Meğer o da onu utandı bizden. Atladı duvardan o yandan kaçtı gitti eve. Biz de beklerik bu yanda kendini dışarıda.
Evet Fatma Neneciğim, tatar böreklerimizi yaptık.
Evet. Yaptık bitirdik. Şimdi hellimli zeytinli yapacağız. Onları fırına koyunca tatar böreklerimizi pişireceğiz. Afiyetine yiyeceğiz.
Evet Fatma Neneciğim, zeytinli hellimli bullamızın yapımına başlıyoruz.
Evet.
Hamurumuz girdi.
Girdi. Evet. Hamurumuz girdi. Şimdi koyacağız zeytinimizi, hellimimizi karıştıracağız. Yağımızı dökeceğiz. Kolyandromuzu keseceğiz. Ve bullalarımızı yapalım.
Doruk hellimi.
Evet, Arden hellimimiz.
Arden hellim. Bu da Akejder <laughs> zeytin. <laughs>
Ha, sizin zeytininiz.
Bu da benim zeytinim.
Evet. Evet, Gollandro da çok güzel bir lezzet verir.
Ya tabii. Kolyandro güzel bir lezzet verir ya daha ben şey de koyarım, bütün kolyandro da. Bak mis gibi de kokusu çıkar görün Gülten Hanım.
Evet. Soğanı da iri iri doğruyoruz.
İri iri. Evet. Ya bir daha kesecek çünkü bu yeterli olmayacak kendine.
Evet Fatma Nene, ellerine kollarına sağlık.
Siz de sağ olun. İşte ben de size nenemden öğrendiğim kadarıyla size tatar böreklerini yaptım, zeytinlileri yaptım. Ben bunları hep nenemden öğrendim. Nenemin tarifleri. Allah rahmet eylesin kendini, nurlar içinde yatsın.
Işıklar içinde yansın.
Ben de size öğrettim.
Evet.
Gençlerimize de söylerim. Merak etsinler, öğrensinler, satın almasınlar dışarıdan. Kendiler yapsınlar, evlerinde temiz buz gibi yesinler. Daha sıhhatli, daha faydalı.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Biz de teşekkür ederiz. Size de Allah sağlık versin, Allah iyilik versin size. Çok teşekkür ederim size.
Sponsorlarımıza,
Sponsorlarınıza, Kıbrıs, Haber Kıbrıs'a çok teşekkür ederim hepinize de.
Haber Kıbrıs'a
Allah iyilik, sağlık versin size. Daha güzel günler göstersin inşallah.
teşekkür ederiz. Ne güzel hayır duanı da aldık Fatma Neneciğim.
Biz de teşekkür ederiz. Hayır dualarımla. Hayır dualarımla hepinizle anam. Allah hayırlı günler göstersin size.
Amin. Haftaya farklı mutfakta, farklı tatlarla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sundu.